Selamlar sevgili takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün e, kaymaklı börek yapacağım. Hemen yapım aşamalarına başlayalım. İlk önce e, burada bir buçuk su bardağı ılık suyumuz var. Suyumuzu mutfak şefimize ilave ediyorum. Bir pakette kuru mayam var, onu da ekliyorum. Bir beş dakika mayamı bekletiyorum. Mayamız beş dakika bekledi. Şimdi diğer malzemelerimizi koyuyoruz. Burada iki yemek kaşığı şeker var. Onu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz var. Onu da ilave ettik. iki adet yumurtamız var. Yumurtamızın sarısının birisini aldım. Üzerlerine süreceğiz. Bunu da ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bunu da ekliyoruz. Burada üç yemek kaşığı kadar e, kaymağımız var. Onu da ekledim. Şimdi bunları bir mutfak şefiyle karıştıracağım. Şimdi e, burada beş su bardağı unum var. O, hamurumun kıvamına göre unumu kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Mutfak şefimi açıyorum. Unumun hepsini koyuyorum. Kıvamı biraz daha cıvık. Hamurumuz oldu arkadaşlar. Yumuşak bir hamur oldu. Şimdi streçleyeceğim üzerine, mayalanmaya bırakacağım. kırk kırk beş dakika mayalanmasını bekleyeceğiz. Hamurumuzun mayası geldi. Çok güzel kabarmış. Pufuduk bir hamur olmuş. Şöyle pişirelim. Hamurumuzu boşaltıyoruz. Tahtayı biraz şöyle yağlayayım arkadaşlar, hamur yapışmasın. Yumuşak bir hamur. Hamurumuzu toparladık arkadaşlar. Şimdi bunu iki parçaya, eşit parçaya böleceğim.
Yuvarlayacağım. Ondan sonra tepsimize, tepsimizin altına yağladık güzelce yapışmasın diye. Aynı şekilde ikinciyi de yuvarlıyorum. Tepsimize hamurumuzu yayıyoruz. Hamurumu tepsime göre eşit bir şekilde her yerine yaydım arkadaşlar. Her tarafını kapladı. Şimdi burada peynirim var. Beyaz peynir. İçine maydanoz doğradım. E, toz kırmızı biber koydum. Biraz da pul biber attım. Bunu şimdi iç harç olarak böreğimize döküyoruz. Her yerine döküyorum. Dağıtıyorum peynirleri her tarafına eşit şekilde. Peynirimizi de her yerine dağıttık arkadaşlar. Şimdi ikinci hamurumu aynı şekilde büyüteceğim ve üzerine kapatacağım. Şimdi ikinci hamurumu büyütüyorum. Diğer hamurumuzu da büyüttük. Şimdi bu hamurumuzu diğer e, hamurumuzun üstüne kapatıyoruz arkadaşlar. Hamurumun kenarlarında e, sıkıştırdım. Açılmasın diye. Şimdi böreğimizin üstüne bir, bir adet yumurta sarısını, üstüne bir çay kaşığı kadar süt koydum arkadaşlar. Yumurta sarısı kokmasın diye. Şimdi onu e, üzerine süreceğim her yerine.
Şimdi yumurta sarısını da sürdük. Susam dökeceğim üstüne. Çörek otu da susam da kullanabilirsiniz. Ben sadece susam kullanacağım. Her yerine susamı da döküyorum arkadaşlar. Ondan sonra e, yarım saat tepsi mayası gel, gelecek arkadaşlar. Dinlenmeyi bırakıyorum. Börek hamurumuzun e, böreğimizin hamuru yarım saat dinlendikten sonra tepsi mayasını aldı. E, şimdi yüz seksen derecede önceden ısıttığım fırına gönderiyorum. Üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişecek. Sevgili takipçilerim, böreğim pişti. Çok güzel görünüyor. Soğuduktan sonra servis edeceğim. Şimdi böreğimizi keseceğiz arkadaşlar. Dilimleyeceğiz. Şu ortadan şöyle keseceğim. Bir de buradan keseceğiz arkadaşlar. Size dilim olarak göstereceğim. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Yumuşacık. İçini de nasıl almış? Göz göz olmuş. Çok güzel. Mutlaka deneyin derim. Böreğimiz çok güzel olmuş arkadaşlar. Mutlaka deneyin, yumuşacık olmuş. Ee, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açarsanız anında yeni videolardan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.